Dünyadaki amaçlarımız arasında sevilmek, değer görmek, biricikliği hissetmek, mutlu olmak var. Zaman zaman insan güvenebileceği biriyle konuşmak, dertleşmek ister. Ve bu kişinin evli olduğunu düşünün. Burada şöyle bir çelişki ortaya çıkıyor. Güvenmek istediğim, sırtımı yaslamak istediğim kişi bir başkasının güvenini kırmış olan bir kişi aslında. O da daha önce ona güvenip sırtını yaslayan kişiyi, yani eşini aldatıyor. Kiminle? Benimle diye düşünmeye başlarsın. Hadi bu aşamayı geçtik diyelim. Bir ilişki sürdürüyorsun ve bu ilişki iki bekar kişinin ilişkisinden çok daha farklı olacaktır. Birincisi, kişi evli, görüşüp konuşabileceğin saatler kısıtlı. İkinci, sen onun gözünde ne kadarlık bir değerdesin. Yıllarca evliliğini bitirememiş, çoluk çocuğu olan biri en ufak bir sıkıntıda senden kolayca vazgeçebilir. Üçüncüsü, her ne kadar eşini sevmediğini söylese de her gece onunla birlikte vakit geçiriyor oluşu seni bir süre sonra rahatsız etmeye başlayacaktır. Neden benimle değil de orada? Dördüncüsü, net tartışmalara giremiyorsun. Çünkü evli olan sevgilin her an gidebilir, senden vazgeçebilir. Seni mutlu, değerli hissettiren, güvendiğin kişiyle olan ilişkin zorlu, zaman zaman katlanılması imkansız bir hale gelecektir. Zamanla beklentilerin değişecek belki de. Belki de çocuk sahibi olmak isteyeceksin ya da farklı beklentilerin oluşacak. Çünkü şu anki şartlarda tamam dediğin bir şeylere artık tamam demeyeceğin bir değişim yaşayacaksın belki de. Bunun sonucunda karşında fikirleri hala aynı olan, evliliğini bitirme niyetinde olmayan biri var. Ve bir tercih sırası geldiğinde tercih edilen eş olup ilişki sona eriyor. Ve bir bakmışın ki yılların boşa gitmiş.